Oğuzhan hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyiz Allah'a şükür olsun.
Bugün seninle endüstri mühendislerinin nasıl para yaptıklarını, nasıl kariyer yaptıklarını, nasıl bu her yere işte yönetici olduklarını falan filan gibi yalan da olsa geyiklerden bahsedeceğiz.
<laughs>
Aslında ilk başta şuradan başlamamız gerektiğini düşünüyorum. Ben doğal olarak eğitim sistemimiz de gereği ne kadar iyi üniversitede okursan oku bir sürü şey eksik kaldığı için önce okurken ne yapmalı, ne öğrenmeliyi düşünmemiz gerekiyor. Benim aklıma da ilk olarak staj yapmak ya da part-time çalışmak geliyor. Ne istediğini bazen anlayamayabilirsin bir yerde çalışırken ama ne istemediğini çok net görebilirsin ve bir departmanda çalışırken bir sürü departmanı tanıyabilirsin.
Hı hı.
Sence bir endüstri mühendisi nasıl bir eğitim hayatında yol izlemeli kendini geliştirmek adına?
Ya bunun çok çok farklı hani her bölüm için, her kişi için alternatifleri var. Bunun tabi burada tabii okul maalesef çok büyük rol oynuyor. Her kişi için, her okul için, her karakter için, kişi için de demiş olduk burada ama farklı yollar var. Çok fazla da alternatif var. Burada işte okul içerisindeki kulüpler bir alternatif olabilir. Kişinin kendi işte merakı, kendi istediğini bulma hevesi, hırsı, işte yine buradan çıkabilecek, doğabilecek işte staj imkanları, part-time çalışmalar hepsi çok farklı şekilde yol gösterebilir, tecrübe katabilir. Kesinlikle hani okul hayatını da tamamıyla böyle zehir etmeden aslında hani üniversite yaşamını da iyi bir şekilde yaşamaya çalışıp bir yandan da işte farklı yerlerde çalışmak, bir bu herhangi bir mağazada satış danışmanı olarak çalışmaktan biz ikimiz de bunu tecrübe ettik.
Evet.
Çeşitli şirketlerin farklı departmanlarında kısa ve uzun süreli stajlar yapmaya kadar olsun. Burada çünkü dediğin gibi hani ne yapmak istediğini veya istemediğini fark edebilmen için maalesef ki tecrübe çok önemli. Hani tecrübe olmadan yani atıyorum işte diyoruz ki endüstri mühendisi yönetici yetiştirmek için ama kimse seni hani sen istediğin kadar staj yapmış olsan da olmasan da çıktığında yönetici yapmayacak. Çünkü bu sonuçta ne olursa olsun bir tecrübenin meyvesi oluyor olacak ve tabii ki edindiğin donanımın ve eğitimin de bir meyvesi oluyor olacak. Bu hızlı veya yavaş olması senin elinde. Attığın adımlar burada çok önemli. Dediğim gibi işte farklı şirketlerde mümkün olduğunca farklı şirketlerde ve farklı departmanlarda stajlar yapmak, farklı sektörlerde burada hani mümkünse yine işte FMCG'yi de görün, işte perakendeyi görün, üretim tarafına bilginiz varsa o tarafta farklı şirketler görebiliyorsanız görün. Bunun için tabii işte kulüpler dediğim gibi zaman zaman rol oynayabilir ama ben bunu çok açıkça söyleyeceğim. Kulüplerin büyüsüne de çok fazla kapılmayın açıkçası. Almanız gerekeni alın ve hani oradaki çok kaosun içerisinde kaybolmayın. İşte kimi zaman bu eğlence kaosu olabilir. Kimi zaman bu kendini kurumsal böyle şeylerin içine kaptırmış furyanın diyeyim.
Evet.
Hani kişi veya kişilere bir şey söylemiyorum.
Evet.
Furyanın kaosu diyeyim ya da akıntısı diyeyim. Hiçbirine, hiçbir bakış açısına ya da bu söylediklerimin hiçbirine fazla kapılmadan kendi yolunuzu bulacak, size fayda sağlayacak şeyler. Çok pragmatist konuştum ama Ama biraz öyle olmakta fayda var.
Evet. Yani şöyle bir şey de var, şimdi böldüm seni ama insanların işte bu bahsettiğimiz tavsiyeleri verince sırf bizden değil, aile büyüklerinden, tanıdıkları iyi yerlerdeki insanlardan dinleyince insanların üniversiteye ilk girdiğinde hepimizin yaptığı gibi kulüplere saldırmasıyla sonuçlanıyor bu olay.
Evet.
Ve kulüpler de genellikle çok büyük kötü bir şey söylemek istemiyorum ama yozlaşmış, sürekli böyle bir dönemciliği olan, sürekli böyle bir önce gelen çok olanın farklı şeyler yapabildiği, seni yapamadığın, içinde de her türlü <laughs> şeyin döndüğü, garip ilişkilerin döndüğü bir şeye kaptırıp insanları kendilerini yapmacık bir samimiyetin içinde her şeyden illallah etmiş bir şekilde bulabiliyorlar.
Evet.
Bir kaptırıyor kendini bir sene, iki sene.
İhtimaldir diyelim. Aynen.
İhtimaldir diyelim. Ona seven de var.
<laughs> Evet.
<laughs> Hayatı öyle geçen de var yani. O ayrı da. Hani girip bir sene iki sene sonra lan bu muymuş falan deyip böyle illallah edip bu sefer her türlü profesyonel hayattan sıkılan insan da oluyor. Buna da dediğin gibi kaptırmasınlar kendilerini.
Aynen öyle. Çünkü kulüpler işte özellikle bazı furyaların etkisiyle böyle kendini çok erkenden beyaz yakalı muhteşem profesyonel olarak görebiliyorlar. Ya da bu kulüplerin yönetimleri. Hani öyle olabilir ama imkansız. Olamaz yani. Sen okul kulübüsün.
Evet.
Hani tabii orada işte biraz iş yapacaksın, biraz kendine bir şeyler katmaya çalışacaksın ve kulüp üyelerine de bir şeyler katmaya çalışacaksın.
Evet.
Eğleneceksin, muhabbet sohbet edeceksin, işte sallıyorum işte etkinliklerle kurumsal tarafta ya da işte kariyer kurumsal demeyeyim de kariyer babında kendini donatmak isteyenlere hem kendine hem çevrene bir şeyler katmaya çalışacaksın. Ama dediğim gibi bunlara çok fazla kapılmadan kendinizce işte her zaman istediğiniz şeyi bulmaya çalışın ya da istemediklerinizi en azından elimine etmeye çalışın. Farklı şeyler deneyerek, görerek, görmeye çalışarak. Dediğim gibi bunu da tabii ki üniversite hayatınızda çöp etmeden, yani aynı zamanda da bir yandan eğlenebilerek, keyif de alabilerek süreçten, hani süreçten keyif almak diye bir şey var.
Evet.
Bu her türlü süreçten. Atıyorum sporcuysan spor yaptın, işte antrenmandaki gelişim sürecinden. Ressamsan resim yapmayı öğrendiğin süreçten. Müzisyensen işte o aleti çalmaya, enstrümanı çalmaya öğrendiğin süreçten vesaire. Aynı şekilde kariyer tarafında da bu kariyeri edinmeye doğru kendini donatırken, o donanımı elde ederken keyif alacağın şeyleri kendine eklemeye, en azından eklemek istemediklerini ya da olmak istemediğin yere doğru giderken de eleyeceğin şeyleri belirleyerek doğru adımlarla ilerlemek çok önemli. Bu doğru adımı biraz şans efekti de burada çok açıkçası. Yani doğru insanlarla tanışıp tanışmaman, işte denk gelip gelmemen, doğru şirketlere girip çıkman, çıkmaman vesaire.
Evet.
Ama dediğim gibi hani kötü tecrübeler de en azından ne yapmak istemeyeceğini gösteriyor sana.
Tabii canım, bir de 5 senelik ya da 4 senelik üniversiteden üniversite değişen uzun bir süreç orası yani. Şeye geçelim buradan da. Mesela bir endüstri mühendisinin hangi bilgisayar programları bilmesinde fayda olabilir? Yani program dediğim bu Excel, Word vesaire de PowerPoint de buna dahil olabilir. Bir de böyle hani dil şeyi çok önemli midir? Hangi dil daha önemlidir kariyer babında? Ufakça ona da değinelim kısaca.
Ya bilgisayar programı olarak yani artık işte her şirketin her pozisyon için aradığı Microsoft Office programlarından bahsetmemize bile gerek yok. Bunlar nelerdir?
Evet.
İşte Excel, Word, PowerPoint, işte başka neler var içerisinde.
Bir sürü şey var da üçü bunlar aynen.
Yani işte en anaları bunlar zaten. Bunları hani en azından ortalamanın üzerinde iyi bir derecede en azından iyi bir derecede bilirsin. Excel özellikle çok önemlidir. Hani yani burada şimdi bizi izleyecek 10 yaşında, 15 yaşında veya 17 yaşında arkadaşlarımız da olduğu için özellikle söylüyorum.
Evet.
Excel her zaman hayatınız içerisinde olacak. Özellikle hele ki mühendis ya da endüstri mühendisi ya da herhangi bir mühendisseniz.
Evet.
Excel her zaman hayatınızda olacak. Onu öğrenmeye, iyi bilmeye çalışın. Excel faydalı, güzel de bir dünya aslında. Hani matematik seven, analitik seven insanlar için.
Evet.
Onun dışında program olarak konuşmak gerekirse işte bu dediğim gibi aslında yönelmek istediğin tarafında yönelmek istediğin tarafın teknolojik boyutuna göre ya da teknolojik dalına göre çok değişebiliyor.
Tabii. Evet.
İşte örneğin yazılım tarafında işte Java var, C++ var, C++ var ya farklı yazılım dilleri hani.
Bunlar daha kod yazılımıyla alakalı şeyler.
Aynen öyle. Biraz daha kod tarafında, yazılım tarafına yönelmek isteyen, data scientist tarafına yönelmek isteyen, işte data bilimi tarafına, veri bilimi tarafına yönelmek isteyen arkadaşlarımız için bunlar faydalı olabilir.
Evet.
Daha burada derya deniz bilgi var.
Evet. Tabii tabii.
Yani bilmiyorum bile. Yani ben çok ilgim olmadığı için şey yapmıyorum.
Ama evet. Ana baş.
SAP mesela hani olabilir. SAP her şirkette kullanılan, her şirkette değil de hani ileri gelen şirketlerde kullanılan hani herhangi bir portal gibi şirketin ana portalındaki sekmeleri kullanmak için tasarlanmış bir model gibi düşünebiliriz. Hani bu daha detaylandırabiliyor. Sadece ana işte izin almak için bile kullanıyor olabilirsin.
Evet.
Ama kullanıyorsun bunu yani. Yani başka böyle dediğim gibi ilgi ya da yönelmek istediğin alana göre spesifikleştirebilirsin bunu.
Tabii tabii. Dediğin gibi ama bu noktada biraz pasif kalmamak lazım. Şimdi Excel, Word sen de diyorsun. Hani artık klişeleşmiş de olsa şunu fark etmek lazım ki hiçbir yerde öğretmiyorlar bunu kardeşim.
Evet, aynen öyle.
Bunları hiçbir yerde öğretmiyorlar. Ya sen özel eğitim alacaksın ya sen internette kendin özellikle araştıracaksın. Belki YouTube'da belki bir yerde. Ama üniversiteden bunu beklemeyeceksin. Sana üniversitede özellikle olan da vardır. Ama yüzünün 90'ında bu tarz bir eğitimi tak diye vermezler sana. Ya çalışıp çalışırken öğrenirsin ya kendin öğrenirsin. O yüzden onu altını çizelim.
Dil demiştin bir de galiba.
Aynen. Buradan sonra dille devam edelim. Mesela mühendislikte hep bir Almanca geçer. Sallıyorum endüstri mühendisliğinde de bir Almanca şeyi var mıdır? İngilizce ne kadar önemlidir? Önemli midir?
Yani işte <laughs> İngilizce artık zaten yine özellikle hani ortalama üzerinde bir kesimde, segmentteysen işte üniversite olarak da planladığın kariyer olarak da İngilizce maalesef hani olmazsa olmaz bir şey.
Evet.
Ya ben sadece İngilizce biliyorum ek olarak, Türkçe ek olarak. Biraz da Çerkezce. <laughs>
<laughs>
Sadece İngilizce biliyorum. Tabii ki hani ek diller artık seni farklı bir aşamaya taşıyor. Yani işte örneğin LinkedIn'de işte İspanyolca, Portekizce bilen biri sırf özellikle Portekizce aranan bir pozisyon için en ön plana çıkıyor. Çünkü Türkiye'de 10 tane 15 tane insan var. Ha burada hangi dil dersek Bunun için de artık önceden işte dediğin gibi Almanya'da çok daha fazla dışarıdan kalifiye eleman aranıyordu.
Evet.
Almanca bilenler ön plana çıkıyordu. Kalifiye olmayanlar bile Almanya'ya gitti. O yüzden. Ama hani işte yine tabii ki dünya çapında işte İngilizceden sonra en geçerli olacak dilleri belki düşünebiliriz. İşte Rusça çok büyük bir pazar, çok büyük bir iş imkanı olan bir ülke aslında.
Çince olabilir.
Rusça, Çince, İspanyolca yine hani en kabul gören Amerika'nın çok büyük bir kesiminde, İspanya'da vesaire, hani İspanya'nın sömürgelerinde aynı şekilde önde gelen dillerden bir tanesi.
<laughs>
Almancayı konuşmaya gerek yok. Belki yani Fransızca bilmiyorum daha arka planda olabilir.
Yani bunlar çok elzem değil tabii ki. İngilizce artık yani Konya'da da mezun olsan, İstanbul'da da mezun olsan olursa çok iyi.
Evet. Evet.
Hatta olmazsa kötü olacak yere geldi. Çünkü olursa çok iyi dedim az önce ama olursa zaten normali bu deniyor iyi şirketlerde.
Maalesef. Aynen öyle.
Tabii atıyorum Anadolu'da bir şirkete girersin, İngilizce biliyor olman orada çok iyi olabilir. Ama senin kariyerinde büyük yerlerde çalışmak, global firmalarda çalışmak varsa bu artık normali bu.
O normali, aynen öyle.
Aynen öyle. Onu biliyor olacağız zaten. O zaman ufakça bu parasal mevzulara girelim. Yani bir endüstri mühendisi şu an 2021 yılındayız. Mezun olduğunda bir maaş beklentisi ne olabilir? Ve bunu atıyorum belli periyotlarla nerelere çıkartabilir gibi bir ufak böyle, tabii ki de sonu yok. Hani bunun sonunda Jeff Bezos olup milyar dolarlara da sahip olabilir ama kariyerin yani çemberin içinde kaldığı sürece, özel sektör çemberin içinde kaldığı sürece, kendi işini yapmadığı sürece neler bekler onu ekonomik, finansal anlamda?
Hı hı. Ya şöyle, bu yine işte aslında bulunduğun işte ülkenin politikasına, enflasyonuna, her türlü ekonomik değerine, ekonomik ve politik değerine göre değişir tabii ki ama hani Türkiye bazında <laughs> konuşursak bu hele daha da değişken hale geliyor.
Evet. Evet. Evet.
Ya ben çok açık bir şekilde söyleyeyim. Ben 2018'de mezun oldum. 2018'de mezun olduğumda işte o zamanki işte asgari ücret vesaireler de düşünüldüğünde ben 3250 lirayla ilk işime girdim.
Hmm.
Benim ilk maaşım net olarak hani diğer sadece maaşımdan bahsediyorum. Diğer ek şeylerden bahsetmiyorum.
Evet.
3250 liralık bir maaşla işime başladım. Tamam, şu anda çok şükür hani bu belli yol kat ettik vesaire, farklı bir yerdeyiz tabii ki ama şu anda da üzerinden 3 sene geçti yaklaşık. Şu anda da artık hani özellikle iyi bir üniversiteden mezun olmuş ve endüstri mühendisi özelinde konuşursak en azından artık yani dediğim gibi enflasyonla gelinen ekonomik durum işte vesaire gibi durumlarda işte baz dilimi göz önüne aldığımızda 4-4,5'tan aşağı birinin bir endüstri mühendisinin özellikle iyi üniversitelerden mezun olmuş ya hatta hiçbir bireyin belki de yani bu çok daha detaya girer.
<laughs> Evet. Tabii.
4-4,5'tan aşağı başlamaması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Başlamamalı.
Evet.
Yani bu kadar değer daha altında bir değerde değilsin çünkü sen.
Evet ya tabii gönül bunu istiyor, bu şekilde olmasını istiyor ki veriler de bunu söylüyor. Açlık sınırının, fakirlik sınırının çok daha yukarılarda olduğu asgari ücretten bir ülkede yaşadığımız için baktığınızda öyle bir şey olması doğal. Yani kafamızda bu tarz bir 4-4,5 gibi bir beklenti olabilir.
En azından aynen başlangıç olarak yani dediğim gibi gelinen durumda da
Evet, şu an 2021 yılında doların 8.70 iken olduğu düşünüldüğünde bu böyle. Tabii ki de bu arkadaşlar bunlar şu demek değildir. Sen mesela A bir üniversiteden mezun olmuşsundur. Sana gerçekten asgari ücretin bir tık üstü ya da o civarlarda teklif ediyor olabilirler. Ama Oğuzhan'ın burada bahsettiği gerçekten hatırı sayılır güzel üniversitelerden mezun olmuş kişilerin belli standartların altına düşerse eğer, bakın bu şey değil, bu şu manaya geliyor. Bu adamlar, bu kaliteli eğitimi almış, bu kaliteli kariyeri yaratmaya başlamış olan adamlar bu standartların altına düşerse eğer Ağrı'dan, Kars'tan ya da daha kötü bir üniversiteden mezun bir adam çok daha kötü şartlarda çalışmak zorunda kalır. Yani
Ya ben şöyle söyleyeyim, hani bu farklı bir meslek dalı ama hani 1000 lira gibi komik bir rakam teklif edilen mimarlar duydum.
evet, kesinlikle öyle.
Yani maalesef öyle. Yani sen bu olması gereken bandın altında fiyatları kabul etmeye, ya işte artık dediğim gibi çok o kadar kötü durumlara geldik ki kabul etmek zorunda kalan insanları da anlayabiliyorum.
Yani evet.
Ama sen kabul ettiğinde kabaca ürünün şeyi düşüyor.
Tabii ki anlıyoruz canım.
Fiyatı, <laughs> aynen fiyatı kırıyorsun yani.
Kırıyorsun fiyatı.
İndirim yapıyorsun sen olmadık yerde olmadık zamanda.
Evet.
Senin ve senin peer arkadaş, yani senin seviyendeki arkadaşlarının fiyatını düşürmüş oluyorsun kabaca.
Evet, yani tabii ki bu adamın kötü durumda olması iyi durumda olmasına göre değişir. Onu anladığımızı söylüyoruz. Sadece aslında yani ütopik olarak hayalimiz bu olması ve o fiyatın kırılmaması, o değerin düşmemesini istiyoruz, o işçi değerinin.
Aynen öyle.
Şimdi peki sallıyorum, nereye gidebilir?
Nereye gidebilir mi?
Atıyorum 5 sene içinde sadece specialist olarak, yani başlangıç pozisyonunda başlamış bir insan hem title olarak hem böyle maaşsal olarak bunu şöyle diyelim, hani 4'ten şuna çıkar demeyelim çünkü 5 sene sonra 4000 lira çok anlamsız bir para olabilir.
Evet.
Yani 5 sene sonra bu paranın 2 katını, 1,5 katını ne bileyim kazanıyor olabilirsiniz ve title'ınız 1 ya da 2 basamak büyümüş olabilir gibi bir öngörü. Olasılıktır bu sadece.
Evet, yani olasılıklar yani yine kendi tecrübem dahilinde gördüklerim, edindiklerim sayesinde konuşayım.
Evet.
Hani bu para 5 sene gibi bir süre içerisinde aldığınız maaş, dediği gibi hani tutar olarak konuşmayalım belki ama değişkenlerin de etkisiyle 2 katına, belki 3 katına dahi çıkabilir. 3 katına dahi çıkabilir, 4 katına bile çıkabilir. Ama orada attığınız o 5 sene içerisindeki adımlar yine çok önemli tabii.
Evet.
Yani yine biraz şans faktörü de etkili, network dediğimiz şey yani en önemli şey. Tanıştığınız insanlar, onlarla kurduğunuz ilişkiler, gerek bunlar zaman zaman müşteriniz olabilir, zaman zaman çalışanınız olabilir, zaman zaman yöneticileriniz olabilir. Bu 5 sene içerisinde sizi title olarak 2-3 basamak yukarı taşıyabilir. Ama 5 sene içerisinde genellikle hani bunu işte genel ortalama 1 veya 2 basamaktır. Şirketler organizasyon yapısında kurgulanmış basamaklara göre değişebilir. İşte bazı şirketlerde işte asistan olarak başlatıyor, işte 2 sene sonra aynen basamak kaynıyor yani.
Basamak kaynıyor. <laughs> Kaynıyor.
İşte asistan olarak başlatıyor, uzman yardımcısı yapıyor, uzman yapıyor, işte kıdemli uzman yapıyor, bilmem ne.
Evet.
Hani belki işte 5 senede 3 tane de atlayabilirsin bu şekildeyken. Ama hani Gerçek fark yaratan title'lar, ünvanlar atlama konusunda da 5 senede genellikle hani ciddi ünvan atlama olayı 1, maksimum 2 olur.
Evet. Yani bunu şunu da söyleyelim. Maaş çıkabilir, sınırı yok, sana bağlı dedik. Title da çıkabilir, bir iki tane dedik. Çıkmaya da bilir. Onu da söyleyelim. 3'le girersin, 3'le devam edersin.
Evet.
Enflasyon kadar gelir. Senede %20'ni alırsın, 3600 olursun. İşte 4200 olursun oradan da. Öbür adam sallıyorum 3'ten 10'a, 9'a, 12'ye çıkarken sen enflasyonun katılmış 5400'e sadece yol alıyor da olabilirsin. Bunlar <laughs> olasılıklar içinde. Ama senin dediğinden benim anladığım, şimdi bir 5 senelik olasılık çıkarttık ya. Bunu bir hayata, bir çalışma kariyerine, emekliye kadar uzandırdığımızda şunu da anlıyorum o zaman. İki uç. Aynı şekilde devam edebilirsin. Orta yoldan iyi gelirli, orta gelirli bir vatandaş olabilirsin. Ya da o istediğin ayda hani 40 bin, 50 bin, 60 bin lira kazanan büyük yöneticiler, büyük insanlardan biri de olabilirsin. Ama bunu şöyle söyleyelim. Biri olma olasılığın çok yüksek, iki olma olasılığın biraz daha düşük, üç olma olasılığın çok düşük diğerlerine göre.
Tabii ki yani hani çünkü kocaman bir havuz var ama işte o havuzun o senin ihtimali en düşük olan dediğimiz %5'lik kısmını oluşturuyor kişiler belki.
Evet.
Hani o %5'lik kısmından olabilmen için tabii ki de çok daha farklı şeyler yapmış olman ya da çok daha farklı insanlar tanımış olman, çok farklı adımlar, çok doğru adımlar atmış olman gerekiyor. Kendini çok iyi geliştirmiş olman gerekiyor. Bir şekilde bazı kişilere, bazı yerlere kendini bir şekilde göstermiş olman gerekiyor.
Evet.
Ya da kendi yoluna gidip çok başarılı <laughs> olmuş olman gerekiyor falan.
Aynen. Aynen.
Düşük ihtimaller ama olmayacak şeyler mi? Hayır. Yani umut satmak herkesin işi. Umutsuz olmaksa yani hiçbir şekilde hiçbir şeyden keyif alamamak demek. O yüzden hani negatif değil pozitif olup doğru adımlar atmaya dikkat edin diyelim.
Evet, iki tarafını da anlatmış olduk bu sayede. Yine teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Videoyu senin kapatmanı isteyeceğim.
Yine kapatalım o zaman. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok dikkat edin. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, sorular sormayı, görüşlerimize yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.